Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar YouTube kapak fotoğrafı nasıl yapılır diye bir video çekiyorum arkadaşlar. O zaman hemen geçelim. Burada YouTube Studio göreceksiniz. YouTube Studio yükleyebilirsiniz isterseniz de. Burada görüyorsunuz videolarım gözüküyor. Buradan videolarıma girelim. Buradan arkadaşlar ben kendine iyi bakın değiştirmek istiyorum. Buraya basıp buraya basıp buradan YouTube'un size verdiği özel kapak resimleri olacaktır. Orada da özel küçük resim yerine tıkladığınızda size galerinizi atacaktır. Ben internette kendine iyi bak yazıyorum. Evet. Kendine iyi bak. Tamam. Buradan buraya tıklayıp buradan çıkar mısın? Evet, düzenle deyip buradan kırptan şöyle kırpalım arkadaşlar video fotoğrafımıza. Kırp. Şimdi arkadaşlar YouTube Studio'ya geri girelim. Evet, buradan arkadaşlar özel küçük resim deyip o videomuzu seçeceğiz arkadaşlar. O fotoğrafı seçeceğiz. Evet arkadaşlar, kendine iyi bak. Gördüğünüz gibi oldu. Buradan seç diyoruz. Kaydet diyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar videom düzenlendi. YouTube'dan da bakalım hemen isterseniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada videolarımızdan kendine iyi bakalım hemen bakalım. Gördüğünüz gibi oldu arkadaşlar. O zaman videom bu kadardı arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.